Herkese New York'tan selamlar. Seyahat aralığına sıkıştırdığım bir kısa YouTube videomuzda tekrar beraberiz. Diyet içecekleri diyet mi? Arkadaşlar, yapılan araştırmalar artık diyet içeceklerinin kanserle bile direktman ilintisi olduğunu saptamış vaziyette. Fruktoz deyince hemen akla meyve geliyor tabii. O zaman meyve yemeyelim, meyve tüketimi bunun birinci sebebi gibi düşünse de bütün uzmanlar bunu kesinlikle kabul edilmiyor. Esasında insülin direncinin vücudun bir savunma mekanizması olduğunu, zor zamanlar için vücudun insülin direnci oluşturarak vücudu yağlandırıp zor şartlara kendini hazırladığını ve bunun bir mod olduğunu, bu modun anahtarının ise bizim fazla fruktoz ve tuz tüketimimiz olduğunu defalarca üzerine basarak söylüyor. Bugün 3 konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Birincisi, diyet içecekleri gerçekten diyet mi? İkincisi, insülin direnci bir hastalık mı? Üçüncüsü de neden su içsek bile bize yarıyor? Bu üç konuya değinmek istiyorum. Birincisinde diyet içecekleri diyet mi? Arkadaşlar, yapılan araştırmalar artık diyet içeceklerinin kanserle bile direktman ilintisi olduğunu saptamış vaziyette. O sebepten ötürü yüksek miktarda tüketilmesi gerçekten bana sorarsanız zararlı. Bizim açımızdan baktığımız zaman ise vücut esasında diyet içeceklerini Richard Johnson'a göre, uzmanlardan bir tanesi ki ben çok önem veriyorum bu uzmana. Richard Johnson'a göre esasında vücudu sadece kalori açısından kandırabiliyoruz. Ve iş karaciğere geldiği zaman diyet içeceklerinin esasında yüksek derecede fruktoz içeren bir şeker olduğunu kesinlikle tespit edebildiğini ve buna göre muamele ettiğini, vücudun kolay vaziyette insülin direncine girmesini, o moda geçmemizi sağladığını söylüyor. Fruktoz deyince hemen akla meyve geliyor tabii. O zaman meyve yemeyelim, meyve tüketimi bunun birinci sebebi gibi düşünse de bütün uzmanlar bunu kesinlikle kabul edilmiyor. Doğru miktarda tüketildiği zaman 1-2 porsiyon meyvenin esasında çok faydalı olduğunu bütün uzmanlar kabul ediyorlar. Bu sebepten suçlu esasında kontrollü olarak tüketilen meyveler değil, gazlı ve şekerli içecekler ve diyet içecekler olarak artık bütün bilim dünyası tarafından kabul edilmiş vaziyette. Şekerli bir tat vücudunuza aldığınız için beyinde dopamin hormonunun salgılandığını ve yüksek oranda salgılandığı zamansa vücudun tekrar şeker ihtiyacı açığa çıkartması olarak belirliyor ki ben buna gerçekten katılıyorum. İkinci mevzuya geldiğimiz zaman insülin direnci bir hastalık mı? Arkadaşlar, bunu kısa videolarımda da değindim bu konuya. Olaya şu şekilde yaklaşmak lazım. İnsülin direnci bir hastalıksa tıbba göre Dünya nüfusunun %25, %30'u farkında olarak veyahut da olmayarak bu hastalığa sahip. Bu kadar geniş ve yaygın bir hastalıkla ilgili tıbbın yaptığı araştırmalar ve bulduğu ilaçlar, tedaviler çok kısıtlı. Yani bugüne kadar insülin direncini tedavi edebildiği tıbbın daha pek ben fazla görmedim. Rastlamadım araştırmalarımda. İnsülin direncini bütün uzmanların da tavsiye ettiği gibi ancak siz kendiniz hayat stilinizi değiştirerek tedavi edebiliyorsunuz. Olaya bu açıdan baktığınız zaman işler o zaman birden değişiyor. Çünkü daha önceden de videolarımda ve araştırmalarımda da sizlerden bahsettiğim Richard Johnson'ın bu konuyla ilgili esasında insülin direncinin vücudun bir savunma mekanizması olduğunu, zor zamanlar için vücudun insülin direnci oluşturarak vücudu yağlandırıp zor şartlara kendini hazırladığını ve bunun bir mod olduğunu, bu modun anahtarının ise bizim fazla fruktoz ve tuz tüketimimiz olduğunu defalarca üzerine basarak söylüyor kitabında. Üçüncü en önemli konumuza gelelim. Neden su içsek bile yarıyor? Veyahut da neden nefes alsak bile yarıyor? Bu konuya yaklaşan, farklı yaklaşan bir tek uzman var. Gabriel Lyon, Amerikalı doktor. Daha önceki videolarımda da bahsettim. Ben araştırmalarını ve çalışmalarını çok değerli buluyorum. Gerçekten Gabriel Lyon'a göre vücudumuzdaki yağ oranımızın fazla olmasının sebebi esasında kas oranımızın eksik olması. Veyahut da onun tabiriyle doğru miktarda, doğru dağılımda, doğru kas yapısına sahip olmamamız. Bunu yakalayabilmek için kendisinin özellikle altını çizdiği bir nokta var. Spor salonlarında saatlerce kas çalışmamızı gerektirmek manasına gelmiyor bu söylediklerim. Sadece kendi vücudunuz, kendi vücut ağırlığınızdan yaptığınız 10-15 dakikalık günlük ama her gün yaptığınız egzersizlerin yeterli olduğunu söylüyor. Ben kendi açımdan baktığım zaman da benim etrafımdan da en fazla aldığım eleştiri ve soru her zaman şudur. Bu kadar çok spor yapıyorsun, bu kadar aktifsin, nasıl oluyor bu kadar çok kilo alıyorsun? Ben de baktığınız zaman esasında hep aynı kas gruplarına hitap eden sporlarla ve aktivitelerle uğraşıyorum. Bisiklete binmek, trekking gibi. Yani vücudumun üst kısmıyla ilgili olan kas dağılımı veyahut da yapısıyla ilgili pek fazla yaptığım bir şey yok. Şimdi artık yeni bu teoriye katılmakla beraber üst vücudumda doğru oranda kas yapılanmasını sağlayabilmek için kendi vücut ağırlığımdan çalışmaya başladım. Ve ülkemizde de çok fazla kısa, önemli olan her gün o yapmak, 10-15 dakikalık vücut ağırlığınızdan yaptığınız basit egzersizler bunun için fazlasıyla yeterli uzmanlara göre. Gerekli sağlık kontrolleri yapıldıktan sonra bence de siz de günlük 10-15 dakikalık kendi vücut ağırlığınızdan basit egzersizler yapabilirsiniz. İngiltere'den The Body Coach veya da Joe Wicks diye bir personal trainer var. Onun videolarını izliyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Onu yapmaya çalışıyorum. Günlük 15 dakikalık kısa egzersiz programları var. Çok sevmesem de elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Önemli olan haftada bir iki kere üst vücutla ilgili egzersiz yapabilmek, kas geliştirmek ve doğru kas oranına, orantısına sahip olabilmek adına. Sağlıklı olduğunuz, mutlu olduğunuz, kilonuzda kalabilmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.